Nikos Kazancakis, on sekiz Şubat bin sekiz yüz seksen üç yılında Girit Adası'ndaki Kandiye, şimdiki Heraklion şehrinde doğmuş ve yirmi altı Ekim bin dokuz yüz elli yedi yılında Almanya'nın Freiburg şehrinde vefat etmiştir. Yunan bir yazar ve filozof olan Kazancakis, birçok uluslararası ödül kazanmış, özellikle Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilmiştir. Eserlerinde kimlik arayışı, özgürlük ve dini temalar gibi ana konular işler. En bilinen eserlerinden biri olan Zorba, orijinal adı Alexis Zorbas, Yunan köy yaşamını ve insan ilişkilerini konu alır. Bu eser, Alexis Zorbas adında enerjik ve özgür ruhlu bir adam ile anlatıcının dostluğunu anlatır. Bu eserde yaşam sevinci, özgürlük ve insanın doğayla olan ilişkisi gibi temalar öne çıkar. Bir diğer önemli eseri Günaha Son Çağrı, orijinal adı The Last Temptation of Christ. İsa'nın insanlık mücadelesini ve dini birliğin zorluklarını ele alır. Bu eser, İsa'nın yaşamına farklı bir perspektiften bakar ve onun insani yönlerini vurgular. Kazancakis, bu eserinde inanç, mücadele ve fedakarlık temalarını derinlemesine işler. Kazancakis, aynı zamanda Kaptan Mihalis, orijinal adı Freedom and Death adlı eserinde de Girit'in Osmanlı İmparatorluğu'na karşı verdiği bağımsızlık mücadelesini anlatır. Bu eserde vatan sevgisi, özgürlük ve direniş temaları işlenir. Kazancakis'in eserleri zengin dili ve derin temaları ile okuyucular üzerinde kalıcı bir etki bırakır. Nikos Kazancakis'in etkileyici bir sözüyle bitirelim. Hiçbir şey ummuyorum, hiçbir şeyden korkmuyorum, özgürüm.